Yani rakip çok adamla gelip bizi eksik yakalayarak o golü atmadı. Sadece bir kişinin 50-60 metrelik bir driblingi, slalomu söz konusuydu. Bir şekilde topu kazanabilirdik ya da onu pozisyon büyümeden ne yapabilirdik? Bertaraf edebilirdik faul ya da bir sarı kartla. Bunu başaramadık. Bence eksik yakalanmaktan değil, bir oyuncuya çok fazla zaman ve alan bırakmaktan yediğimiz bir gol oldu maalesef. Diğer soruya geldiğiniz zaman evet, bir şekilde ceza sahasında topla buluşuyoruz. Aslında bunu çok kısır topla buluşmalar olarak adlandıramam. Pozisyona da dönen topla buluşmalar. Ama direkten dönüyor. Kalecinin bugün iyi performansı vardı. Ya işte şanssızlık, Vaduz'a elendik durumuna asla getirmek istemiyorum. Bunun bahsettiğim gibi hiçbir açıklaması, hiçbir bizim adımıza özrü olamaz. Ama tek çıkış yolumuz yine nedir? Yine çalışmak, yine çalışmak, yine çalışmak. Pes edemeyiz yani. Şimdi o açıklamanın ana fikri bir kulvarı bırakalım noktası değil. O açıklamanın ana fikri hangi kulvarda sahaya çıkıyorsak mücadele etmek zorundayız. En iyisini yapmak zorundayız. Yoksa bir anlamı yok. Yani şöyle algılanmasın, birinden elenelim, rahat edelim noktasında bir açıklama değildi. Bilmiyorum öyle mi anlaşıldı? Yani her kulvarın hakkını vermemiz gerekiyor. Eğer bir kulvarda oynuyoruz diye diğerini aksatacaksak ben bunu kabul etmem noktasında bir açıklamaydı bu tam anlamıyla. Yani en azından ben öyle düşünerek söyledim. Nasıl algılandığını bilmiyorum. Bugün yani bir önemsememe durumu yoktu. Oyuncular bir şekilde mücadele ettiler. Daha çok isteyebilir miydik? Evet. Daha iyisini yapabilir miydik? Evet. Daha üretken olabilir miydik? Evet. Daha dikkatli olabilir miydik? Evet. Bunların hepsini başa kendimi koyarak söylüyorum. Oyuncuların en başına. Ve bu turu geçebilir miydik? Evet ama maalesef bunu benim önderliğimde takımım başaramadı. Son derece üzgünüz. Yani bir kulvardan elendik diye rahatlamış değiliz. Evet, bir gün belki konferans ligine veda edecektik. Ama o gün bugün olmamalıydı. Hiçbir özrümüz yok. Rakibimiz bizim kadar pas yapan bir takım olmasa da onları da bu sahada bir şekilde hayatlarında ilk defa geldikleri bir ortamda çıktılar. Mücadele ettiler. Belki çok göze hoş gelen bir oyun oynamayıp mücadele ettiler, savaştılar.
Evet, siz de bizim takımımızı bugüne kadar hep izlediniz. Siz bunu değerlendirin. Evet. Şunu söyleyebilirim. Hiç atmadığımız kadar direkt top attık. Yani ben göreve geldim ki ilk kez bu kadar direkt top attık. Ama asla ve asla, tekrar söylüyorum, zeminin bugün biraz bozuk olması bizim Vaduz'dan 4 tane gol yememizi açıklayamaz. İnşallah ama zemine geldiğimiz zaman, inşallah en kısa zamanda yoğun çalışmalarla, bilmiyorum, zirai bir iş. Bilmiyorum, inşallah eski haline döner. İyi zeminlerde futbol oynamak da bu futbolu izlemek de çok daha keyifli. Evet, hep söylerim. İnsan, takım kendine güvenildiği ortamda performansı artar. Özgüveni zor sarsılır. Taraftarımıza gerçekten teşekkür ediyorum. Çünkü bahsettiğim gibi yani anlatılmaz bir eleniş. Ayağa kalkacağız. Başka yolumuz yok. Yarışmaya devam edeceğiz. Çalışmaya devam edeceğiz. Yine bu oyuncular, büyük çoğunlukla bu oyuncuların olduğu bir grubun başardığı bir serüven vardı. Ve ilk şokla da asla ben ve ekibim bundan vazgeçmeyeceğiz. Evet, bir gün dinleneceğiz. Oyuncularıma bir gün bir kere mental olarak dinlenmeleri için izin verdim. Ertesi gün geldiğimiz zaman evet tekrar birebir görüşmeler, grup görüşmeleri, analizler kapatalım derken sahada yaptığımız hataları kapatmayacağız. Bu hataları neden yaptığımızı konuşacağız. Düzeltmeleri yapacağız. Ama mental olarak dediğim gibi bunu en başta ben atlatmamız için birbirimize destek vereceğiz. Ben onların gözündeki ışığı tekrar göreceğim. Takımıma güvenmeye devam edeceğim. Bu hiçbir zaman bitmeyecek. Onlar benim ve ekibimin tekrar çabaladığını, tekrar yeni maç hazırlıklarına koyulduğunu görecekler. Evet, hocalar kaldığı yerden devam ediyor, bunu atlatmışlar diyecekler. Biliyorsunuz zor durumlar. Biz de bir aile gibiyiz, birbirimize sarılarak atlatabiliriz ancak. Onun için bunu süremiz ne kadar da kısa olsa bir şekilde atlatıp en mental olarak güçlü bir şekilde Başakşehir maçına çıkacağız. Orada da sahada çünkü kötü şeyler olabilir. Orada da gol yiyebiliriz. Bunun bizde eyvah ne oluyor yine mi yenileceğiz gibi bir tedirginliğe dönüşmesi bizim için maçlar kaybetmekten daha ağır bir sorun olur. Onun için buna izin vermeme adına her şeyi yapacağız. Tekrar teşekkür ediyorum. İyi akşamlar.
Teşekkürler, iyi akşamlar.